Evet.
Merhaba.
Nereye gidiyoruz Ecrin?
Parka.
Tamam. Hadi git.
Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Ecrin, bugün kim geldi?
Diyeceğim. Bilmiyorum böyle. Herkese geldi. Bir yapacak. Herkese geldi onun. Ne? Ama giyeceğim geldi. Buraya bak şöyle. Buraya bak. Bak bak. Şöyle bakayım. Ne gel bak. <laughs> Neydi? Hadi gel mi? Hadi. Fıttı çok ana ana. Ne bana gelmiş.
Ecrin çok mu mutlu oldun?
Evet.
Tamam, bağırmıyoruz. Sessiz oluyoruz birazcık.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Seni çıkıyordu boktu gibi.
Ama bekliyoruz. Araba çıkabilir.
Çıktı bir yer.
Evet, çıktı bile. Hadi yürü.
Gidelim. Bak ama abla gelince böyle koşup gideceğim.
Aha, hemen koşar.
Tamam. Güçlü. Bakayım da oraya bakayım.
Şimdi Ecrin'cim bekle anneciğim. Gel. Gel gel gel. Heh. Geç karşıya. Geç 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 yavaş.
Hadi gel. Ama sana da sıkır. Burada durayım bir.
Hadi parka gidiyoruz.
Hadi.
Hadi.
Dım dım. Dım dım. Hadi geçiyoruz. Hemen artık doktor abinin önüne. Abinin önüne. Hadi.
Evet, evimizin önü değil mi burası? Hava çok mu güzel?
Kokuyor diyecekler oğlum. Yaptım artık dikkatim be.
Bence güneş var ileride.
Artık dikkat diyorum. Anladım.
Bence gözlüğünü tak istersen. Şapkayla. Ben yardım edebilirim. İster şapkanı da tak, güneş var.
Hayır. Vereyim ben.
İyi misin öyle?
Bir kombime bakın.
Harika kombini.
Gidiyor. Kombime bakın, yaptım, gördüm, içtim.
Çorapları.
Hayır, topumlara ikisi. Aldım, toptayım.
Azıcık şapkanı düzeltebilir miyim?
Nerede?
Hı, çevir. Heh, tamam. Çok az daha çevirebilirsin. Heh, dur öyle değil anne. Az dur. Heh, böyle.
Geldik mi?
Gelmiş miyiz sence? Burası mıydı park?
Yaklaştık oraya.
Evet, yaklaştık.
Bak.
Şimdi karşıya geçeceğiz.
Ama ben koca geçtim oraya.
Dur anneciğim, bir elimi tut beni. Bak arabalar geliyor.
Dedemin eline dedin.
Dur. Teyzenin elinde şimdi çanta var. Hı, geç.
Oh, bunu da alsak.
Kızım biraz yavaş. Hı, bekle.
Oh.
Ecrin daha gidiyor muyuz?
Hı?
Parka daha var mı?
Hı?
Parka biraz daha var mı?
Evet.
Ne kadar var?
Bir ağacık var.
Azıcık mı var?
Ama ağacık yok. Geldim geldim.
Gördün mü?
Orada.
Evet. Koşmuyoruz. Düşebiliriz.
Geldik.
Aa, Ecrin park boş. Hadi iyisin.
Ben.
Hadi çık.
Şimdi çıkımı hadi çıkım. Çıkımı verin. Zaten. Şimdi geçelim. Geçelim, geçelim. Şimdi gel.
Bak şurada binersin daha rahat.
Hayır, yok.
Bak şu karşısı var ya, basket oynanan yer.
Hı?
Aşağı doğru çökülüyor.
O da.
Ha, sen git şimdi.
Tamam.
Bak şuradan da kayabilirsin. O daha rahat gidebilirsin şu yolda. Hı.
Oradan gideceğim işte.
Bak bu yolda.
Tamam. Şöyle oraya gideyim.
Heh, burada kay aşağı doğru.
Gideceğim, gideceğim, duruyorum.
<laughs>
Öyleyim oraya.
Ecrin havada muhteşem var ya.
Geçelim.
Çok güzel bugün.
Şimdi duracağım, duracağım.
Geldik. Durdum. Ya.
Evet. Buradan değil annem, şuradan gidiyoruz aşağı doğru.
Tamam tabii.
Oradan geçeceğiz.
Aşağı da tamam.
Evet, aşağı taraftan geçeceğiz.
Hı. Çok gel ya.
Çok güzel gidiyor değil mi? Baş aşağı.
Hı? Gel.
Git git git.
Gidelim. <laughs> Hadi gidelim. Yok oldu.
Olabilir böyle kazalar, tamam.
Hı.
Tamam bir tane. Hı.
Babasım acıdı.
Popişim mi acıdı? Geçmiş olsun.
Hı. Bir de tuttum, babasım acıdı.
Hı.
Hadi bakalım.
Hı hı.
Ben de söyle. Dikkat ediyorum.
Şimdi Ecrin, şimdi parka geldik.
Hı.
Hadi arkadaşlara ne diyoruz?
Hı.
Dön bana.
Abone olmayı, gidene başlayın.
Evet arkadaşlar, abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.
Gidene başlayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Öpüyoruz.
Öpüyorum.